Merhaba güzel insanlar, kızlar, sonunda o pirinç maskesi tarif veriyorum. Verdim Instagram'da ama silmek zorunda kaldım çünkü çok bilgi vermem lazım. Yani nereye kullanabileceksiniz, cilt hangi tipleri kullanabilir falan filan, şimdi söylüyorum size. Ama hızlı konuşacağım çünkü kızları YouTube izleyince kızlardan çok konuşunca hemen geçiyorum geçmek için. İşte pirinç maskesi, neden pirinç maskesi? Çünkü pirinç içinde bir asit var. O asit bütün kozmetikleri, yani en iyi olanları kullanıyor. Neden? Çünkü gündüz kullanabileceğin bir asit. Limon falan da beyazlatıyor diyorsunuz ya. Limon güneşle leke yapar ama böyle bir leke çıkamazsın. Ya beyazlatmak istediğin yere süreceğim, tamam mı? Ama siz bütün, yani istediğin yere sürebilirsiniz. Ay Maya Hanımız. Maya selam söyle. <laughs> Maya çok iyi şükür. Tamam, o yüzden mutluyum. Enerjim yüksek. O yüzden size mutluyum. Tarif vereceğim size şimdi ve anlatacağım neden ve ne zaman ve her şey nasıl. İzleyin.
Evet, bir küçük kavanoz, tamam mı? Pirinç unu, yüz için krem, su. Ben yüz kremiyle yapacağım çünkü cildim kuru. Sizin cilt yağlı olsa su ile yapabilirsiniz, tamam mı? Şeye göre yapacağım, yani ne kadar kullanacağıma göre. Biz kullanmıyoruz demir, sadece plastik şeylere veya bu tartar gibi, tamam mı? Yoksa kesiyor vitaminleri, iyi değil. Hadi başlayalım.
İyice karıştırınca böyle bir krem olacak. Öyle bir şey olamaz. Yemeğin geliyor bize ama yemeyelim, tamam mı? Gerek yok. Sadece yüzünü kullanalım. Güzelce. Ben krem ile yaptım, tamam mı? Çünkü benim cildim bayağı kuru kızlar. Şimdi kendine gelmeye başladı. Bak burada da koyuyorum çünkü biz epilasyon yapıyoruz ya. Aa kızlar, bu da bak. Epilasyon yaparken sakın güneş çıkmayın, tamam? Çünkü cildi çok zayıf kalıyor. Zayıf kalınca daha fazla yanıyor. Bir sun block, tamam mı? Güneş kırıcı kullan. Burada cildi neden koyulaştırıyor? Kurudan dolayı. Çok kurutuyor, bir de tarih oluyor. Epilasyon yaparken, makineleri kullanırken, ada falan hiç fark etmez. O da burası gibi aynı şey oluyor. Krem ile kullan buralarda, tamam? Buralarda da kullanabilirsiniz. Yani sivrisinek ısırıyor ya bize, sonra kalıyor. Oralarda da sürebilirsiniz. Gerçekten faydalı. Ben ay ne benziyorum. Bebek poposu gibi yapar o pirinç. Ciltimiz çocuğu oyuncak değil. Benim alerjim yok, tamam mı? Hiçbir sıkıntı yok benim. Sizin problem varsa Yani bir sıkıntı olsa, yani cilt ilgili doktorlarınızla konuşalım, tamam mı önce? Soralım. Aa doktor bunu sorabilir miyim yani bir zarar görür mü falan mı? Tamam mı? Çünkü cildimiz çok önemli. Yani zaten en big organımızı. Bak Larissa abla da bilgi. 20 dakika kaç kere haftaya? Kızlar ben 1, 2, 3 kere haftada yapabilirim yani. Benim için sıkıntı yok. Siz iki defa yapalım, tamam mı? Önce yapalım. Sonra ona göre karar verirsiniz. Bak pirinç unu olduğu için çok kolay, çok güzelce her yere karıştırabilirim. Oh! Çok güzel güzel olacak. Yıkadım. Su burnumu kaçtı. Neyse. <laughs> Baksanıza. Görebiliyor musunuz? Daha beyaz. İnanılmaz bir şey. Yani bir de ben 10 dakika bıraktım. Hemen bitireyim video diye. 15 dakika bırakabilirsiniz. Krem olduğundan dolayı yani cildini kurutmuyor. Bir de kızlar kesinlikle yıkanınca nazikçe hareket yap, tamam mı? Çünkü hala şey kalıyor, kum gibi bir his olacak, pıtı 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 çizer. Nazikçe yıkayalım, tamam mı? Ilık suyla, hiçbir zaman sıcak su kullanmıyoruz. Çünkü sıcak su iyice kurutuyor, mahvediyor cildimizi. Saçlarımız da için. Saç için de bir bakımı yapacağım. Size de göstereceğim. Abone olmayı unutmayın. Ve yani like da vermeyi unutmayın. Beğenirseniz tabii. İşte. Çok öpüyorum size.